Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Counter bir altı serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet abi, bomba gibiyim. C S G O videosu depoladım biraz. iki, iki video. Ee, bir altıyı da bayağı depolayacağımı düşünüyorum. Bugün Pestop açılımı da çekeceğim. Orası ayrı. Ama bir videoya render yapmam lazım. Mecburum. Yoksa abi yer biter bilgisayarda. Abi çok güzel şu bir altı ya. Abi hastayım ya, hastayım. Hastayım şu bir altıya. Go da beni sardı bir kere. Ama bir altı tabii ki de reistir ya, kral. Bir kapıyı tıkladı, açmam lazım beyler. Geldim abi, annem gelmiş ya. Hop! Herif vurdu. Herif vurdu abi beni. Herif vurdu. Mal gibi kaldık. Şimdi bu elde iki saat bitmez, biz öldük ya. Aha, bu Uranos da artistlik yapıyor. Oradan oraya geçiyor falan. Bak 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 bak. Artiste bak herifteki. Herifteki artistliğe bak. Herif havalanmış babuş. Rıza baba herif havalanmış. Öldü. Mala bak. Zeki velet. <laughs> Zeki velet kalmış sonra. Zeki velet. Sağ. Selamünaleyküm. As hocam as. Aleyküm selam. Cabo. Abi bu herif yine mi burada ya? Bu Cabo doymadı mı abi oynamaya ya bu oyunu? Cabo hala bu serverda yani. Lan Latif burada. X X X çılgın diyor. Abi Revolution ama klana girmiş. Biliyorum. Videodayım lan. Ben Latif. <laughs> Ha tamam. Ha tamam. İyi çek. Yani bir nokta altı kalitesi. Biliyorsun abi. Render'ını yaptım mı da gene bok gibi çıkıyor oyun. Yanlarda siyahlar falan çıkıyor. İşte orası kötü. bir altıyı çektim. Şu an F P S böyle kocaman gözüküyor sol üstünde ekran. Kocaman böyle ayı gibi. Bayağı büyük gözüküyor yani. Fikir Tepeli, Faruk, A Ahmet, Ahmet, Faruk. Faruk değil, Faruk. Ahmet değil, <laughs> Ahmet. Fikirtepe. Zeki Veled. Zeki Veled. Birebir kaldılar ama yok o yani.
Yok anası of Beat. Latiflerin kurduğu klan. Bizim klanımız beyler online is. Şöyle yazılıyor. Hemen de göstereyim size şu konsoldan. Online şöyle is. Bir dakika lan, büyük i niye yapılmıyor? Is böyledir abi benim de adım. Sonra da adım buraya. Böyle abi. Ya bizim serverımız vardı. doksan beş yüz yetmiş dört. Aa, doksan beş yüz yetmiş üç yüz yetmiş dört yüz sekiz. Çok eskiden be arkadaşlar. beş yıl oldu ya. Bir beş yıl oldu garanti. beş altı yıl oldu ya. O server'ı kuralı. O zamanlar bizim bir serverımız vardı. Çok güzel günlerdi be abi. Latif diyor işte bu klana gel bilmem ne. Abicim benim klanım budur. Benim klanım bu. Ne yapıyor bu aklameleri? <laughs> Herifin yaptığı işe bak. Şöyle uç. Baba! Surf yapmayı unuttum. Bam. <gasps> Ya yapma şunu ya. Ayar oluyorum abi ya. Bam. Be. Abi düştüm. De, den de. altmış beş vardı ya. altmış beşte surf takılıyorduk. Ama o zaman orada video çekmiyordum işte. Ee, o da bir, bir ay önce falan kapandı. Real King'imiz de bir beş ay oldu kapanalı. Bizi zaten biz zaten yetim gibi bir şey bıraktı Real King. Hiç düşünmüyor amına koyayım. O server'ı beş altı yıldan beri takipteyiz anasını satayım. O server nerede? Biz orada. Ama kapattılar. Para kazanamıyorlar herhalde artık. Ya da şeye geçtiler.
Mega kill.
Büyük ihtimal C S G O'ya geçmişlerdir.
Multi-kill.
Ama geçtiklerini sanmam. Çünkü onlar bir altı ile doğdu, bir altı ile öler kardeşim. Herif yok burada. Klavye sapıttı.
Team headshot.
Headshot ya prototipe. Biz daha proyuz kardeşim bu oyunda. Galiba bana yok bu serverda. Abi mal gibi ölüme atladım bildiğin ya. <gasps> Kastı. Allah'ım ya Rabbim. Abi kasıyor. Ya Fraps yapma şunları Fraps. F P S düşürme amına koyayım. F P S düşürme diye seni kullanıyoruz. Gerçi gayet sabit altmış F P S oynuyoruz şu an. Daha demin ellilere düştü.
Allah belanı vermesin, herif gördü gördü. <laughs> Gördü Rıza baba. Cavo falan filan. Bundan sonra işte PES'te biraz top kazmam lazım beyler.
Multi-kill.
Video gelecek. Hatta şu an gündüz uğraşmam lazım. Gece de çekmem lazım. Yoksa saat gecenin üçüne kadar oturamam. Bugün çarşamba galiba. Salı zannediyorum ama çarşamba. Neyse. Hmm. Videomuzu bitirelim mi ya? Bitirelim ya. <clears throat> Video depoluyorum. Neden depoluyorum bilmiyorum. Oynadığım oyunları çekmek benim için bir zevk abi. O yüzden günde iki video atmam lazım. Hayvanlarla başım derdinde abi. Zaten yani köpekle başım derdinde.
Multi-kill.
Kireç de attım bugün yuvasına. Bir elle atalım abi. Öyle videomuzu sonlandırırız. Evet abi. Niye bu namlu büyük ya? Büyük geldi gözüme. Vurdum herife.
Killing spree.
Abi çok güzel. Ban, pitbull ban yemiş abi. Attı abi, otomatik otomatikman kendi atmış. Büyük ihtimal ek veya aimbot veya işte ne bileyim, ek olamaz gerçi. Ek artık korumalı. Ya büyük ihtimal volek falan.
Multi-kill. Headshot.
Ya güzel bir aimbot olabilir. C F G olabilir. Abi herif beni vurdu bak, böyle bir şey olamaz beyler.
Multi-kill.
Neyse evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar. Latif'le birlikte oynadık bu videomuzda. Ee, konuşmuyoruz ne kadar da konuşmasak, yani şeyde telefondan falan konuşmasak da WhatsApp'tan işte Messenger'dan, Skype'dan ne kadar da konuşmasak bu videomuzdan bu kadar oldu.
Killing spree.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.